İbrahim Kahveci, ya gitmek istiyorlarsa? Valla AK Parti'ye o kadar güveniyoruz ki Sayın Bakanım, Cumhurbaşkanımız çıksa şuradan Ay'a kadar dört şeritli yol yapacağım dese valla inanırız. Bu cümle Berat Albayrak'a ait. Bir vatandaş söylemiş, size o kadar güveniyoruz ki biz sizi bırakamayız. Siz bırakmak isteseniz bile vatandaş bırakmak istemeyebilir. Belki de siz bırakmak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Mesela ilkesel olarak iki bin iki bin on arası ne söylediyseniz tam tersini yapmaya başladınız. Ekonomide simit çay hesabını bırakıp borsa faiz hesabına dönmüş olabilirsiniz. Kur artsın, fakirlik artsın ve millet bıraksın istemiş olabilirsiniz. Çünkü artık bu yük taşınmıyor. Bir elin parmaklarıyla sayılı hazine garantili müteahhitlere para yetişmiyor. Köprülerden geçen araç yok. Otoyollardan giden taşıt yok. Havalimanlarından uçan uçak yok. Ama hazine garantileri Covid on dokuz vesaire dinlemiyor. Devletimiz milletine para bulamazken daha yirmi dokuz Nisan'da müteahhitlerine para ödenmiş. Şimdilik hazine garantili müteahhitlerin alacağı yüz kırk iki nokta beş milyar dolar diye hesaplıyor Profesör Doktor Uğur Emek hocamız. Kesin hesabı en üstteki birkaç kişi bilir sanırım. Millete gelince ticari sır diye bilgi vermiyorlar. Ticari sır deniliyor ama hazine garantisi olarak milyarlarca lira ödemeler yapılıyor. Eskiden bu para yabancılardan temin edilen kaynaklarla karşılanıyordu. Şimdi yabancılar da bize bakmıyor. Kimse para vermiyor, kimse güvenmiyor. O zaman ne olacak? Nasıl ödenecek hazine garantili müteahhitlerin parası? Onun için aslında olacak olan belli. Yabancıların güvenebileceği ve para verebileceği bir yeni yönetim. Nasılsa düzen kurulmuş, ülkeye gelecek paraları alacakların listesi hazır. Nasılsa beş hazine garantili müteahhide çalışan bir ülkeye dönüyoruz. Gelecek paralar da onlara gidecek nasılsa. O nedenle kim gelirse gelsin bu hazine garantili müteahhitlerimizin alacaklarını da Londra tahkimle sağlama aldık. Öyle hesap vesaire kimse soramaz. Zaten o yüzden değil mi ki kur artışını da Londra merkezli bazı finansçılara yıktık. Dış mihrakları da oluşturduk nasılsa. O zaman galiba bize para bulacak birileri gerekiyor. Belki de bu yolda ilerleniyor ama biz anlamıyoruz. Yani millet hala vatan bölünmez, bayrak inmez derdinde. O zaman birisi lütfen anlatsın. Aslında derdimiz para. İbrahim Kahveci.